Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün efsane bir videoda daha karşınızdayız. Bugün başta görmüş olduğunuz gibi sezon 18 bedava UC almayı göstereceğim arkadaşlar. Kendime Royal Pass alacağım. İsterseniz hemen videoya geçelim.
Shit high. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Dostlar, benim UC'm yok. Ben şu anda Kaba Sakal Online'a giriş yapıp UC'mi yükleyeyim ve ondan sonra videoya devam edelim arkadaşlar. Dostlar, UC'mizi Kaba Sakal Online'ın üzerinden yükledik. Siz de eğer hızlı ve güvenilir şekilde UC almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten giriş yapabilirsiniz. ALİ HAYTA indirim kodunu kullanarak da size ekstradan %5 indirim sağlar bu kod. Siz de kullanarak hızlı şekilde UC'nizi alabilirsiniz. Ben oradan UC'lerimi alıyorum. Size de tavsiye ediyorum dostlar. RP'mizi biz bir alalım isterseniz. Ne diyor? UC'ye de falan diyor. Ayıkmadım ama. Neyse, buradan biz bu pas yükselte basalım. Buradan şuna basalım. Buradan bir dakika, bu neymiş? 300 UC falan diyor. Şundan mı alsak acaba?
This is the future.
Neymiş bu? Bunları falan anlamadım ben ya. Gerçi almıştım ama bundan anlamadım. Ne işe yarıyor?
Evolution.
Neyse. Biz direkt Royal Pass'ımızı buradan alalım. Royal Pass'ımızı yükselttik. Hemen şunları falan da kullanayım ben.
Future.
Bir dakika, şuradan envanterden benim puan kartım vardı. Şundan 16 tane 80 puan oluyor.
Evolution.
Bundan da bir tane. Hepsini alalım bir. Ne diyor? Tamam, git. Yok, UC adresi lazım değil. Hangisini alsam acaba? Bence bu daha iyi ya. Aynen. UC'mizi seçelim. AUG mu? AUG güzelmiş aslında, değil mi? Gözlük mözlük bayağı bir şey verdi vallahi. Bu sezonu ben beğendim. Ben size de tavsiye ederim. Maceraya çık, bu neymiş ha? Bu her zamankinden. Şunu indirim varmış. Bunu kullanalım. Ordinarli. Bu kalsın şimdilik. Buradan ticket'tan ne yapalım? Bunu da yükseltelim. Bayağı iyi ya, değil mi dostlar? Başka birkaç yenilik daha geldi aslında. Bu sezon rank kasmayı düşünüyorum ama canlı yayınlara başlayacağım yakında. Yani siz de UC ödüllü canlı yayınlarına katılmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve etkinliklere falan toplayın dostlar. Şimdi size nasıl UC bedava alacağınızı göstereceğim. Farkındayım, video biraz sessiz sakin bir video oldu. Uzun zamandır zaten video çekmiyorum. Bundan sonra beraber videolara tam gaz devam edeceğiz dostlar. Başka burada bunlara falan göster. Bunları falan alalım. Neymiş bu? He, RP takımına katıl diyor.
This is the future.
Kiminkine katılalım?
Human error.
Şununkine katılalım gitsin.
Siteye katıldım. Aynen bununkine katıldık. Neymiş? Aa, bayağı iyi. Baksana 10 kişi varmış klanda. Şeyde, ekipte. Bunların hepsini alalım. Bedava. Dostlar size şimdi nasıl bedava alacağınızı göstereceğim. Açıklama kısmında benim referans linkim var. Kaba Sakal Online. Hem isteyenler varsa oradan indirimli bir şekilde UC alabilirler. ALİ HAYTA kodunu kullanarak da indirim kuponunuzu kullanabilirsiniz dostlar. Şimdi yapmanız gereken açıklama kısmındaki linkten siteye üye olmanız dostlar. Siteye üye olduktan sonra zaten bana bildirim geliyor şu kişi üye oldu falan. Üye olduktan sonra bilgilerimi düzenle kısmından telefon numaralarınızı doğrulamanız gerekiyor dostlar. Telefon numaranızı doğrularsanız benim sayfama düşer zaten. Ben de oradan çekilişinizi yaparım. 3 kişiye Royal Pass veririm. Yapmanız gereken sadece açıklama kısmındaki linkten Kaba Sakal Online'a üye olmak ve telefon numaranızı doğrulamak dostlar. Oradan alışveriş yapabilirsiniz. ALİ HAYTA kodunu kullanarak %5 indirim kazanabilirsiniz. Bu videomuzda bu kadar da eğer isterseniz videonun sonunda bir gameplay videosu atmak istiyorum. İsteyen arkadaşınız varsa onu da izleyebilirler. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time! Dead! Target down! Cover me! Enemy down! Dead! Watch out! Reloading! Enemy down! Cover me! Kill! Dead! Cover me! The blue team is unstoppable! Clear! The dead! Cover me!
No mercy! Target down! Watch out! Watch out! Clear! No mercy! Marked a location. Watch out! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Blue team victory.
Hanging from the yard arm.